Çayın rengi güldendir, doldurması sizdendir. İçin aşıklar için, çay sahibi bizdendir. Bir bitki yaprağının bir miktar sıcak suyla buluşmasından öte bir şeydir aslında çay. Ama yine de biraz tarihçesinden bahsedelim. İlk yudumlanışı milattan önceleri bulur. İnsanlığın bu nefasetle buluşması rastlantısal bir keşiftir ki çok yaygın bir efsaneye göre zamanının Çin İmparatoru Shennong'un hizmetlilerinden biri bahçede su kaynatırken bir yaprak kaynayan suyun içine düşer. Yaydığı koku imparatoru etkiler, tadına bakar ve hoşlanır çok. İşte o vakitten günümüze sürer gelir çay. Bizim de çayla ilk tanışma teşebbüslerimiz Sultan II. Abdülhamit zamanındadır ama kapsamlı ve resmi olarak üretime başlanmaya karar verilmesi 1924 yılını bulacaktır. Bu sıcak dokunuş çağlar geçerek bize ulaşmış ama bir farklı sahiplenmişiz biz onu. Dedik ya, bir bitki yaprağının sıcak suya renk ve koku vermesinden öte bir anlam kazanmış çay bizde. Çaya metiyeler yazılmış, bir karış ipin ucuna asılmış zımbalı bezlere hapsedilip aşağı yukarı sallayarak incitilmemiş çay. Çay demlenmiş, geçip de başına demlenilmiş beraber onunla. Yemeğe de katık olmuş, muhabbete de. Başına toplamış insanları dertleştirmiş. Sevenleri onu soranlara, bu meclisin meyi çay, dostlar bekler iyi çay. Bunca şerbet içinde içecekler beyi çay demişler. Kadim dostları da olmuş. Çaydanlıkla bardak mesela. Onu sırtlayıp taşımışlar topraktan dudağa. Özbek şair Erkin Vahidov şöyle der. Ne kadar kibirli dursa da bardağın önünde eğilir çaydanlık. Öyleyse bu büyüklenme niye? Bu kibir, bu gurur niçin? Mütevazı ol. Hatta bir adım bile geçme gurur kapısından. Bardağı insan bunun için öper daima alnından. Sanki insan bu tevazudan bir yudum da bana geçsin dercesine çay içmiş de söylemiş. Tiryaki olduk çaya, Mevlam hayıra saya. Demi gaflet olmasın, olsun tevhide maya.
Ecdadımızın bugüne kadar içtiğimiz geleneksel bir içim çayımız.
Çay muhabbet veriyor yani nedense. Yani Bilakis çok yani insan dinlendiriyor. Yani başka bir zevk veriyor yani çay içmek. Çok güzel bir şey yani.
Çay insanı rahatlatır. Huzur verir. Ben çok çay içerim.
Biz çaydan bahsediyoruz. Kültürümüzde çayın sizce nasıl bir önemi var?
Vallahi çaysız olmuyor. Sohbetler, muhabbetler.
Dur, dur, dur kurban.
Çay insana aşk veriyor be. Hele hele kardeşlerimizle, gönül kardeşlerimizle olunca daha bambaşka oluyor.
Çay ikram ediliyor yani gene kültürümüzde var. Bizim genlerimizde var çay.
Mutlaka misafire bir ikramda bulunmak lazım. Değişik toplumlarda farklı kültürler vardır. Bazı yerlerde kahvedir. Bizde kahve de vardır ama çay daha çok yaygındır. Hem ucuza geliyor hem pratik. Dostluğun da sembolüdür. Sabah akşam çay içeriz. Gelen misafirlerimize ilk önce sorduğumuzda çaydır.
Çaysız bizde gün geçmez yani. Sabah kahvaltı mutlaka çayla olur.
Kahve biraz çaydan sonra Türkiye'ye gelmiş. O bakımdan çayı daha öncelikli tercih ediyoruz. Her cemaatta, her toplantıda çayı daha tercihen içiyoruz.
Bazı uyku kaçırıyor ama bazı da uyku kaçırmıyor yani.
Vallahi günde aşağı yukarı 15-20 bardak çay içerim.
Sohbetler, muhabbetler çayla beraber oluyor. Kırmızı çay, kırmızı kitap der bazı alimler.
Hayat 5 lira, yaşamak
Yani çaysız olmuyor.
Çayın muhabbeti farklı. Büyüklerimiz de çayı çok sevmişler. Çay insanın muhabbetini getirir buyurmuşlar. Elhamdülillah. Daha önceki abilerimizle de dinlediğimiz gibi çay bir de o sohbet, o muhabbet olunca çayın lezzeti daha farklı olur. Hep öyle gelmiş, öyle gidiyor. Elhamdülillah.
Bir alışkanlık haline gelmiş. Yani alışkanlık haline gelmiş çay. Vallahi ben çaycılık yapıyorum. Günde en az 25-30 tane içiyorum. Büyük bardakla.
Belli insanlar, yani belli bir kesim kahveyi daha çok sever ama bu halkın daha çok rağbet ettiği hem daha ucuza geldiği, ikimi de bizde olması hasebiyle daha farklı bir algı var, istek var çaya. Bir de bir anlamda bağımlılık yapıyor yani.
Çaydan genelde akşam, yani yemeği yersin, yani dinlenmek için, yani çay zihni dinlendiriyor yani.
Çay yorgunluğu alır. Yani insan bedenen yorulduğu zaman onu insanın canı çeker. Onu içtikçe dinlenir. Mutlaka yararlıdır ama her şeyin orta yollusu hayırlıdır, yararlıdır. Her şeyin aşırısı zarardır. Bunu bilmek lazım. Hani hadis-i şerifte hayrı umur evsatuhâ.
Orta yolda olanı hayırlıdır.
Kahve biraz çaydan sonra Türkiye'ye gelmiş. O bakımdan çayı daha öncelikle tercih ediyoruz. Her cemaatta, her toplantıda çayı daha tercihen içiyoruz.
Bazı uyku kaçırıyor ama bazı da uyku kaçırmıyor yani.
Vallahi günde aşağı yukarı 15-20 bardak çay içerim.
Sohbetler, muhabbetler çayla beraber oluyor. Kırmızı çay, kırmızı kitap der bazı alimler. Yani çaysız olmuyor.
Çayın muhabbeti farklı. Büyüklerimiz de çayı çok sevmişler. Çay insanın muhabbetini getirir buyurmuşlar. Elhamdülillah. Daha önceki abilerimizle de dinlediğimiz gibi çay bir de o sohbet, o muhabbet olunca çayın lezzeti daha farklı olur. Hep öyle gelmiş, öyle gidiyor. Elhamdülillah.
Bir alışkanlık haline gelmiş yani. Alışkanlık haline gelmiş çay. Vallahi ben çaycılık yapıyorum. Günde en az 25-30 tane içiyorum. Büyük bardakla.
Belli insanlar, yani belli bir kesim kahveyi daha çok sever ama bu halkın daha çok rağbet ettiği hem daha ucuza geldiği, ikimi de bizde olması hasebiyle daha farklı bir algı var, istek var çaya. Bir de bir anlamda bağımlılık yapıyor yani.
Çaydan genelde akşam yani yemeği yersin. Üzerine dinlenmek için. Yani çay zihni dinlendiriyor yani.
Çay yorgunluğu alır. Yani insan bedenen yorulduğu zaman onu insanın canı çeker. Onu içtikçe dinlenir. Mutlaka yararlıdır ama her şeyin orta yollusu hayırlıdır, yararlıdır. Her şeyin aşırısı zarardır. Bunu bilmek lazım. Hani hadis-i şerifte hayrül umur evsatuhâ. Orta yolda olanı hayırlıdır.
Su yerine kesmez ama yemekten bir saat sonra bir bardak, iki bardak insanı dinlendiriyor. Zindelik veriyor insana. Hele alışmış bir insan.
Uyku kaçırır mı çay?
Efendim?
Uykuyu kaçırır mı?
Ama çok içilirse doğrudur. Gereği gibi beslenmezse insan çay olumsuz yönde de etki yapar. Ama gıdayı düzgün alırsa, çayı da bir müddet sonra içerse çay fayda verir. Sindirimi kolaylaştırır, beyni zindeleştirir. Böyle inanıyoruz.
Efendim çayın çok geleneksel bir muhabbeti var. Bütün Türkiye'nin genelinde ve Anadolu'da çocukluğumuzdan beri öğrendiğim, içtiğimiz, her sofrada aşağı yukarı sabah akşam içtiğimiz çay çok önemli tabii. Çay demek muhabbet demek, çay ocaklarına gidip sohbet etmek.
Çayı açık içerim. Çay Muhabbet veriyor. Başka bir diyeceğim yok.
Bir gelenek görerek yani.
Babamın malları, babamın, babamın.
Bir çay, yani gelenek göre. Ben şimdi mesela burada esnafım, birisi gelse buraya bir çay içse öyle giderim yani. Öyle diyorum değil mi? Size bir çay ısmarlayayım.
5 liraya bu 5 liraya.
<laughs> Size bir çay ısmarlayayım. Çayın da 40 hatırı var bence.
Çay muhabbete hasıl olduğu için misafirlere oldukça uzun tutmak için çay ikram ederim. Çay genelde yemekten sonra söylenir. Yemekten önce tabii adetlerimizde ilk önce çay geldiği için misafirlerimize önce çayı söyleriz. Akabinde yemeği söyleriz.
Kahve biraz kalbur üstü insanların, biraz daha kültürlü insanların daha çok. Çay herkesin şeyi. Çay daha makbul geçiyor. Yani misafirle gidince ilk önce çay, kahve demiyoruz. Yemek siz olduğu zaman çay oluyor. Yemek olursa peşine kahve gider de ama çay her zaman gidiyor.
Her şeyin ayrı ayrı özelliği var ama çayın muhabbeti daha farklı oluyor.
Suyu kaynatırsın. Su güzel kaynaması lazım. Çayı şey yaparsın. En az bizim kendi çayımız yarım saat dem alması lazım. Güzel demlenmesi için. Yarım saat demlendi mi tamam.
Çay muhabbete hasıl olduğu için misafirlere oldukça uzun tutmak için çay ikram ederim. Çay genelde yemekten sonra söylenir. Yemekten önce tabii adetlerimizde ilk önce çay geldiği için misafirlerimize önce çayı söyleriz. Akabinde yemeği söyleriz. Tabii bizim ülkemizde bir kültürdür çay. Çay olmazsa olmaz. Ben keyfini gördüm. Yorgunluğumu attığımı gördüm. Çaydan bir zarar görmedim bugüne kadar. İnsanın günlük iş ortamındaki enerjisinde çayın bir yorgunluk giderdiğini hissediyorsunuz. Bu çay yorgunluğu aldığını da düşünüyorsunuz yani. Bu pencereden baktığımız zaman bunu görüyoruz.